Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evvabin namazı, akşam namazı ile yatsı namazı arasında kılınan 6 rekat nafile namazın adıdır. Farz değildir, vacip değildir. Hakkında pek çok hadisi şerif vardır. O vakitte kılınan, 6 rekat, 2-2-2 şeklinde kılınan altı rekatlık namazın adıdır. Bazı hadis e, ilminde, hadis literatüründe muteber bilgilere göre sabah uykuşluk vaktinde yani güneş doğduktan sonra kerahat vakti çıktıktan sonra kılınan namazın adına da evvabin namazı denmiştir her halükarda evvabin önemli nafile ibadetlerden birisidir. Umumiyetle akşam yatsı arasında kılınan nafile bir namazdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.